Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Geçen Roblox oynamıştık. Mühendisini yok et, bir de neydi lan? Domino taş devirme oyunu oynamıştık. Şimdi de Minecraft oynuyorum dedik. Ama bu sefer kendi telefonumda. Normal telefonumda falan değil. Karakterime bakın. Korkunç bir karakter. Bu arada Minecraft'taki adım Drapades filandı. Oyuna saçma sapan isim koymuştum. Herobrine lanetine bulaştığımız için Herobrine karakterimi değiştiriyor. Ben bunu yaptım en son. Bir de karakterimin ismini de oyuncu koymuş. Nedense anlamadım. Bu neyse. Şimdi oynaya basalım. Hem de yapalım. Şimdi hangisini oynayalım, hangisini? Sonra bakıyorum. Bayağı var. Şey, var. En büyük şehirlerinden bir tanesine girelim. Bu şehri yani yarısını Aydın'a, yarısını İzmir'de falan yaptım da genel Aydın'da yaptım şehri. Arazi oluşturuluyor. Hemen. Arkadaşlar, videoya baktım. Biraz küçük görüntü olmuş. Ben bunu düzeltmeye çalışacağım. Bununla olacak mı bir bakacağım. Olursa bakacağım ayarlardan. Şimdi geldik. Hele buradan inşallah bize bulaşmaz. Bulaşırsa zaten oyunlar çıkmaz zorundayız. Yoksa böyle değişik sesle oyunun sesi falan değişiyor. İki bir yağmur da operatör olduğu için yağmur yağması normal. Neyse. Buraya nükleer santral yapalım arkadaşlar. Mola verelim nükleer santrali. Şimdi gezdirelim şehri. Eşyaları buraya koyalım. Nükleer santral yapıyordum buraya. Her zamanki şekilde. İkincisini yapıyorum. Birincisini bitirdim.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika, kardeşlerim de var yanımda. Biraz ses çıkartabilirler. Küçük boynuzunu koy be. Aman, yanlış şeye bastık. Bunu buraya koydum. Şimdi arkadaşlar, bu köyü ben buldum. Kendim yapmadım tabi. Şimdi en başa geldim. Şöyle nerede kurdum?
Yapsaydık daha zor olurdu.
Evet, ikisi de yanımda kardeşlerimin. Şeyi nerede başlattım? Gezerken, dolaşırken güzel bir ada buldum. Buraya kurdum. İlk ev. Bura. Baya büyük yaptım. Sonra böyle kule, kule yaptım.
Evet. Sen yapamazsın onu burayı. Böyle gözetleme kulesi yaptım. Tüm bir de böyle yerler yaptım. Tüm arkadaşlar. Sonra ben böyle burayı, bu tarafın bak. Burası yoktu. Yani bu taraf yoktu, ben yaptım bu yolu. Ben buraya bağlamak için bir de böyle kuyrukları seviyorum ben. Buna böyle eskile saçma sapan şey yaptım buraya. Buraya köprü diktim. Buraya yazdık. Bir de bayraklar yaptım da bir tanesi var. Ben elini bıraktım artık. Çok fazla oldu. Bir de envanteri kaplıyor. Buraya böyle apartmanlar diktim. İçi de var. Bu fakir apartmanı gibi bir şey oldu. Neyse. Sonra hemen buradan sonra ben biraz yan tarafa kaydım. Yani artık doğru düzgün hatırlamıyorum. Niye unuttum yani. Böyle dükkanı yaptım. İçi boş diye biliyorum. Evet, içi boş. Sandık falan döşedim sadece. Evet, sandık falan koydum. Sadece bıraktım. Abi bunun içine yapabilirim bir de oda. Böyle çarşı yaptım.
Evet. Abi çok doğru söylüyor.
Burada doğa evleri yaptım böyle. Böyle uğraşmışa bakmayın. Bu çok kolaydı arkadaşlar. Sadece böyle biraz salta koy. Evde biraz küçük idare edelim. Ne yapalım? Bunu fazla büyük yapamazdım. Böyle merdivenler diktim. Aslında ben bu merdiveni hala döndürecektim de yapamayacağımı anladım. Ona dolayı bunlardan koydum. Yoksa ben bu merdiveni hala devam ettirecektim. İşte bundan yapmışım. Neden? Çünkü bu gözetleme kulesine çıkmak için. Aslında yapamam gerek yoktu da ben direkt buradan yapabilirdim arkadaşlar. Nasıl zekam varsa.
Hı?
Böyle oteller var burada. Hatta bu otel değil. Bu otel değil. Bu ikisi otel değil. Bu bir de bu katman kayısı kuras filan.
Arkadaşlar bunların hepsini benim abim yaptı şu anda.
Evet. Ben onu yapmadım da bir iki ay önce de ay değil lan. Bir ay önce ne yaptım? Böyle otel yaptım. Arkadaşlar. Ve iskele yaptım. Çarşılar yaptım buraya. Orada çarşımız var zaten. Buraya gemi yaptım. Bu mayın şeyi yoktu. Sonra da ekledim bu mayın şeyini.
Hı.
Böyle bir gemim var.
Abi sen de bayağı uğraşmışsın he.
Biliyorum. Sana buraya küçük iki ev yaptım. Büyük biraz da. <laughs> Böyle köy var. Sonra aklıma nükleer santral geldi. Nükleer santrali buraya kurdum. Biraz Çernobil'dekinden çaldım da neyse.
Benim haritama da yaptı.
Karşıma hayatını evli nükleer santral yaptım. Biraz kafa karıştırabilir ama bir şey olmaz.
Vallahi seni öldüreceğim.
Bu köy ben buradaydım. Bu köyü biraz gezeyim derken bu köyü buldum yanlışlıkla. Yanlışlıkla buldum. Direkt buraya yol çektim. Buraya da yapıştırdım direkt. Böyle bayraklar falan ekledim. Bu kiliseyi ne yapalım arkadaşlar? Biz Müslümanız. Bu kiliseyi yıkmamı istiyorsanız beğenin. Bunu yine böyle eve çevirmemi istiyorsanız abone olun. Şimdi böyle evler var. Küçük. Köyler huzurlu yaşıyor. İki tane demir golem koydum. Köy hiç korumuyorlar. Böyle geziyorlar. Ondan sonra onları öldürdüm. Yok lan, bir tanesi duruyormuş. Bir tanesi duruyormuş. Karıştırdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim buraya. Bura başlangıç. Ben ilk önce bu evlerin direklerini diktim. Tabii hala Herobrine laneti vardı bende. Neden? Ne biz Herobrine'ı çağırdık. Video çekmedim o zamanlar. Herobrine'ı çağırdık. Bu arada video 7 dakikalık oldu. Fazla çekemeyeceğim. Hatırlatayım. Yani şehri tanıtma videosu bu.
Oo.
İkinci şehrim var.
Ne?
Var üstelik ikinci şehrin adım Mahmut koydum.
Bak gizli kasa. Bak.
Neyse, saçma sapan isim koydum işte.
Evet, Minecraft'ın gizli kasa.
Fazla umursamıyorum da.
Bak nereden buldun bunu?
Orası önemli.
Çok kolay lan. Dila öğretti. Hemen bulacağım diye.
Ben buraya böyle yapacağım da.
Arkadaşlar bunların hepsini abim yaptı ya.
Evet.
Bir dahakine gelir Yağız da abim yardım eder.
O da yardım etti arkadaşlar. Nelere yardım etti söyle. Benim de şimdi aklıma geldi.
Geldim.
Bu apartmanların işliğini yaptı.
Nereden buldun? Benimki sabah.
Bu evin işliğini yaptı.
Benimki sabah.
Ben ev içi yapmayı sevmiyorum. Direkt evi dikmeyi yapmayı seviyorum. Ev içi yapmayı sevmiyorum.
Dilara'ya gelecek mi?
Onları o yaptı.
Tabii ki de sabah. Hemen gel. Geliyorum, bekle.
Yani.
Ama bakıyorum.
Olsaydı çarşıların içinde yatacaktım arkadaşlar. Neyse.
Tamam, biliyorum. Aa, merhaba.
Böyle bayraklar koydum.
Merhaba.
Bu hayvanları öldürmeliyim sanırım.
Gözü nerede?
Ben böyle ortaya kakasını yapan hayvanları istemiyorum.
Ama soyma. Tamam. O zaman gelmek.
Ama dursun, boş ver, bir şey olmaz.
Bekle. Bak çok kolay. Suda. Ben senin çocuğun ya.
Gezinsin de şehri.
Gel, gel Deniz, gel buraya.
Köylü koyalım derseniz de biraz sıkıntı yaşayabiliriz.
Senin içinde mi? Gel. Geldim.
Neden?
Bak şuraya gideceğiz.
Zaten köylü var orada. Sürekli buraya girip çıkacaklar.
Kafamı sokuyor.
Sonra saçma sapan şeyler yapacaklar, ondan dolayı. Zaten burada köylülerimiz var.
Bekle.
Ha, az var. Fazla yok sanırım.
Ben ne yaptığına bakıyorum baba.
Herkes girmiş gibi duruyor da. Var bir iki tane. İki tane burada var.
Nerede ya bu?
Neyse.
Bu nükleer santrali yapmak biraz karıştırıcı oldu da.
Bak şuradan Bak şurada.
Ve bildiğim kadar yaptım arkadaşlar.
Girdin mi?
İçini videodan gördüğüm çoğuna bir nükleer santrali. Gördüğüm kadarını buraya yaptım işte. Kontrol çubukları falanmış, oymuş. Ne böyle bir yer yapayım dedim de ne için kullanayım dedim, depo için kullanayım dedim.
Peki yatak koyacak yer mi?
Böyle kapak falan yaptım buraya.
Aa bak yedim. Ver.
Baksana koyun düşeceğiz şimdi suya.
Bir tane yedi.
Neyse.
Onlar gel. Bak gel hayır gel.
Gemimiz de burada.
Bekle bir şey arayacağım.
Arkadaşlar bu geminin adını ne koyalım?
Bak bu turuncu.
Abone olun.
Bak bir tane daha var burada.
Bir de like atın. Yorumlarda bakacağım. Bu kaç? Bu yanlış söyledim arkadaşlar. Bu adı ne olsun? Bu geminin ne olsun? Mayınlı gemi. Yani mayınlı döşeyen gibi.
Buldum.
Önce kadar girersek de
Ay orası farklı, gel buraya.
yani yapışmıyorum çünkü yaratıcı değil.
Aa bak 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 bak. Hemen gel.
Burada arada arkadaşlar böyle evler yapmaya devam etmemi istiyorsanız abone olun.
Bak iyice bak. Bak iyice. Bak bak burada bak.
Ve yorum atın.
Gel gel gel. Senin içinde mi?
Burayı ben yapmadım biliyorsunuz.
Bak gizli kasa. Bak.
En sen beni içer gezgin tüccarlar.
Bu banka nereden geldi?
Ha. Gel benim.
Çok güzel. Ben gördüm
Genellikle kasıkçı oluyor. Ben hiç sevmiyorum. Burada korkunç köpek görmez seni tutturuyor.
Gel ben seni gördüm.
Yani tüccarları ben sevmiyorum bu oyunu arkadaşlar.
Bir tane daha var ya gel. Senin içinde mi? Bir tane daha var. Bunlar gizli kasa.
Sonra ben uçak yaptım.
Aa,
DC-10. Belki bilenler vardır, belki bilmeyenler vardır.
bekle.
O uçağı da göstereceğim.
Bekle bak. Ben evi sileceğiz bekle.
Ya bu hatıra değil. Üçüncü videoda gelebilir veya da 4-5.
Ben Hayır.
Videolarda gelebilir.
Sen yap bu sefer tamam mı?
Minecraft'ta. Abi önceden vardı, onlar çakması. Bu orijinal sürüm arkadaşlar.
Ya ben yapayım.
Biz 1.19 aradık da bulamadık.
Bekle. Oradan değil geliyor.
Bir de 1.19'u bulmadan önce bunu yükletmiştik.
Bekle ben geliyorum. Hadi.
Ben bunu sildim geri.
Şimdi gel.
Onda da çok güzel evim vardı.
Buraya çarp.
Çiftliğim falan vardı. Halamın oğluyla yani bu evlerin içini yapan falan, apartmanların oradaki apartmanın evlerin içini yapan mı şehir yarışı yaptım dedik.
Ama ben koyacağım. Gel. Alamıyorum. Şansıma. Bekle bak. Bekle.
Yaptık da sonra geri sildik.
Bak ben bir tane daha gösterdim.
Onun artıları silinmedi.
Daha yaptım. İki tane varmış.
<coughs> Onun hesabı bile silinmedi de bilin ki Minecraft'ın aklına geldi.
Bekle.
Haritalar silinmişti. Ben de böyle şehir kurdum, şaşırşak yaptım.
Ben biliyorum. Ay bekle. Kale kale. Hayır hayır bekle beni.
Ben aslında arkadaş çok fazla şehir yaptım da video çekmedim o zamanlar.
Hayır olsun. Hayır hayır. Bekle beni dinle. Bak benim bildiğim Ben de yapayım kale.
Yoksa iki tane bundan daha büyüğünü bile yaptım da.
Kale bak.
Bana karar vardı. Bu dernek yani böyle genişlemesine.
Kale çıkıyor.
Büyük, büyük genişlemesine bu direkt. Diğeri ise böyle dip dibe.
Ben sana pembe.
Değil de siz bilmiyorsunuz tabi. Çekmemiştim.
Ve diğeri ise bir önceki kocamandı. Ama tabi arada bir kare falan yaptım işte. Falan yaptım. Neymiş. Sonra ona yaptım. 2023, evet arkadaşlar, 2023'te vardı hala. 2023 Ocak, Şubat, Mart ayında aylarda hala vardı. Yani bir yıl önce yok oldu. Oysa ben Minecraft'ı sanırım silmiştim. Bir ara uygulama ana bir sıkıntı çıktı. Otomatik full hepsini sildi artılarım. Ona da bir şey daha diktim. Ona uygulamada bir sıkıntı çıktı. O da otomatik silindi direkt. Karşıma silindi. En kötü senaryoydu yani bu. Diğerleri de vardı yani yaptım. Önce de onları karıştırmadım. Bir şey olmaz. Ben yapıyorum koyacağım.
Ben yapmayı bozacağım.
Mert. Zaten iki tane şeyimi mahvettiler. Ben biliyorum onları. Kocaman heykel yaptım da siz tabii yoktunuz. Kanal var mı bile hatırlamıyorum o zamanlar. Ha neyse sanırım yoktu. Var mı söyledim.
Ne? Kahraman.
Bu arada kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Siz abone olmayı unutmayın. Şu an 3 abone de video çekmiyor. Yine arasında ben çekme şansım olabilir arkadaşlar.
Abi o kahraman.
Evet.
Kahraman da
Tamam. No çekeceğini sen de neyse. Yine bok şimdi. <laughs> Tahmin ederseniz lütfen. Sonraki. Bir tane ekmek alayım. Ekmek yok arkadaşlar. Ben bunu kalıp boş ver. Boş ver. Neyse eksik yaptım biraz. Biraz bambuları koydum. Artık şöyle tanıttım. Diğer şehrimi görmemi istiyorsanız yani adım Mahmut biraz saçma ismi önceden söylemiştim. O şehri görmeni istiyorsanız abone olup like atın ve yorumlara 4 yazın. Evet. Ama ben yine onu çekeceğim. Biraz size abone olursanız Brookhaven'da çekeceğim dedim. Hala 3 aboneyiz. Bir gün ama size söz çekeceğim. Merak etmeyin. Abone olup like atmayı unutmayın. Videomuzu burada bitiriyoruz. Biraz kısa süre 15 dakika falan. Ama abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.